Sevgili izleyiciler, ilk programımızda da bahsettiğimiz gibi biz bilgilerimizi aktarırken e, sizlerin merak ettiklerini duymak ve o sorular doğrultusunda programlarımızı ilerletmek istiyoruz. Bugün onlarla başlayacağız. Bu soruları alalım, ben sizlere paylaşacağım. Çokça karşılaştığımız bir soru bu. Çünkü maalesef e, kanser her eve girdi. Artık her mahalleye değil, her ailenin bir kuşağı bir şekilde bundan etkilendi. E, kanser dediğimiz şey, ben tıp doktoru değilim ama e, bağışıklık sistemimizin zayıflamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bağışıklık sistemimizin zayıflaması etmen olan e, çeşitli faktörler var. Bunların bir kısmı doğrudan doğruya gıda ile ilgili, bir kısmı stresle ilgili, bir kısmı genetik yapı, bunu bilim insanlarının söylediği e, ve yaşam koşulları. Dolayısıyla biz tabii ki stres ve genetik faktörleri konusunda bir yetkimiz yok. Ee, ama gıda doğrultusunda insanların söylediği bir laf var, ne yersen osun diye. Dolayısıyla gıda konusunda ve çevre faktörleri konusunda organikle doğrudan doğruya bir bağlantısı var. Şöyle ki, eğer soluduğumuz hava e, kimyasallardan arınmış ise, örneğin piyasada kullanılan bazı kimyasallar otuz sene sonra dahi havada hala partikül halde kalabiliyor. iki dört D'li dediğimiz herbisitler, D D T'ler maalesef e, buradan yüzlerce kilometre uzakta kullanıldığında, e, örneğin İspanya'da böyle yaşandı. İspanya'da kullanılan tarım ilacının İtalya'daki tüketiciler üzerine olumsuz etki yaptığı görüldü. Rüzgarları taşınarak. Doğrusu kilometrelerce taşınabiliyor. Aynı e, havada diyoruz ya bazen kum fırtınası geldi işte Suudi Arabistan'dan ya da Afrika ülkelerinden. Nasıl ki o kum partikülleri taşınıyorsa havadaki bütün kimyasal zehirler de kilometrelerce orada taşınıyor. Dolayısıyla birinci faktör tarımda kullanılan kimyasalların azaltılması, kanserojen maddelerin hava yoluyla, solunum yoluyla bedenimize geçmesini ve bağışıklık sistemimizi zayıflatmasını engelleyecektir eğer kimyasallar kullanımı azaltırsak. Daha doğrusu, daha doğrudan etkisi gıdalarla, yani e, kullandığımız, tükettiğimiz gıdaların içerisindeki kimyasal maddeler, her türlü renklendirici, kıvam artırıcı, raf ömrünü uzatmak için, e, iştah artırıcı, e, sadece fast food zincirlerini kastetmiyorum. Bütün paketlenmiş ve işlenmiş ürünlerde, hatta ham maddelerde, e, örneğin e, pazardan aldığınız masum domateste, sofralarımızdan çok sevdiğimiz ya da üzümde kimyasallar doğrudan doğruya bizim e, vücut sistemimizde bağışıklık sistemimizi çökertiyor. Çünkü bizim vücut sistemimizde Yaradan tarafından herhangi bir dışsal e, kimyasal faktör düşünülmemiş. Saf, temiz, doğadan geldiği haliyle besleneceğimiz varsayılarak öyle bir beden yaratmışız. Biz buraya dışarıdan bir kimyasal enjekte ettiğimizde vücut şaşırıyor, alarma geçiyor. O alarm içerisinde hatlar birbirine karışıyor. Bazen iyi hücrelerde kötü hücreye dönüşebiliyor. O dışarıdan gelen ajanlara karşı, kimyasallara karşı kendini savunmak için. Pek çok bilimsel araştırma var. Pek çok üründe, tek tek şu anda içine girmeyeceğim ama maalesef çok fazla kimyasal madde var. Yani çok masum gördüğümüz yumurtada, çok masum gördüğümüz balda, E, her gün sofralarımızda olan sütte, ekmekte e, çok fazla sayıda kimyasal var. Yani işlenirken karıştırılan renklendiriciler, kıvam artırıcılar değil, tarlada üretim aşamasında. Yani o masum gördüğünüz buğdayda çok fazla mesela herbisit, ot öldürücü ilaç kullanılır. Ve bunlar doğrudan doğruya buğdaya geçer, buğdaydan una geçer, undan sofranıza ekmek olarak gelir, makarna olarak gelir. Dolayısıyla organik tükettiğinizde her ürün mutlaka tarladaki üretim aşamasında denetlenmiş ve kimyasal insan sağlığına aykırı, çevreye zarar verecek herhangi bir etken maddenin kullanılmadığı mutlaka kanıtlanması gerekir. Bir, bunun firma kanıtlamıyor. Bunu Tarım Bakanlığı'nın yetki verdiği, noterlik görevi veren kontrol sertifikasyon kuruluşları var. Bağımsız, Tarım Bakanlığı'na bağlı denetlenen, çalışan özel şirketler var. Bunlar gelip bağda, bahçede, tarlada numuneler alıyorlar. Yapraktan, bitkiden, topraktan ve sizin üretim alanlarınızda denetim yapıyorlar. Laboratuvarlara gönderiyorlar. Türkiye'de ya da yurt dışında akredite olmuş laboratuvarlara ve tahlil sonuçları uygun ise, sizin yaptığınız tarımsal yöntemler de organikle örtüşüyor ise size bu ürününüzün sertifikalandırılıp organik satabilmeniz için yetki veriyorlar. Sonrasında bitmiyor. Siz buğdayı organik olarak sattınız ama ürün işlenirken bir katkı maddesi karışabilir. Dolayısıyla o işlenen yerin de, fırının da, pastanenin de denetlenmesi gerekiyor. Oranın da herhangi bir kimyasal madde, katkı maddesi kullanmadığının belgelenmesi lazım. Yani üreticiden tüketiciye kadar bütün zincir denetlenmen, denetlenen şirketler tarafından yerinde inceleniyor, sertifikalandırıyor, belgelendiriliyor. Biz ayrıca bu O T S'nin özelliği, bütün bu belgeler olmasına rağmen, bütün bu bilgiler olmasına rağmen, sertifika olmasına rağmen biz kendimiz şirkete giren her ürünü, her kilo ürünü mutlaka akredite laboratuvarda analiz yaptırtıyoruz. Ola ki bir bulaşıklık bize gelme aşamasında kamyonda dahi olabilse işletmeye temiz ürün sokmak için olağanüstü bir çabamız var. Organik ötesi bir işlem yaparak organiğin de ilerisine geçip ürün güvenliği açısından buna dikkat ediyoruz. Uzun lafın kısası, organik beslenerek sağlığınıza ciddi anlamda katkı sağlayabilirsiniz. Sadece kanser değil, bütün bağışıklık sisteminizi ve bilemediğiniz işte bugün pek çok alerjen faktörler var. Herkes hemen hemen alerjen oldu. Sadece şey, hava ile değil. Dolayısıyla bağışıklık sistemin çökmesiyle vücut daha hassas hale geliyor. Kanser de bunun ilerlemiş e, hattı oluyor, fazla oluyor. Dolayısıyla kendimizi korumak istiyorsak kendi sağlığımız için birinci aşamada organik ürünlere mutlaka en kısa sürede olabildiği ölçüde yönelmemiz lazım.